Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz pis bir koku var. Cinli varlıklar pis kokan çok sever. Pis kokan yerleri.
Ne oldu lan?
Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz. Çalıp çırpmayacağız. Döküp kılmayacağız. O ses ne lan? Ne oluyor? Bu kapıyı kapatmışlar. Burayı niye kapatmamışlar dedik. Peşinden bu kapandı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şşş, biri mi var? Ananı sikeyim. Burada ne?
Ne var lan?
Aradan görebiliyorsan bak.
Az ışığı tam tutmam lazım. Ne oluyor oğlum? Ateş yakılmış bak.
Bir de bunu buraya koymuşlar, mangal yapıyormuş gibi değil mi?
Lan! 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 Duyuyor musun?
Kim var lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim var? Ağlayacağım oğlum.
Duyuyorsun değil mi Can?
Kim var?
Şşş. Şşş. Dur. Kesildi galiba.
Oğlum bir var.
Bismillahirrahmanirrahim. Küfür etme, küfür etme. Şşş. Tövbe estağfurullah.
Çık ulan.
Bekle. Kişi çekiyor beni o ileri doğru. Domuz mu? Ananı sikeyim, domuz var. Lan domuz var.
Racim Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ne oluyor lan? Oh. Neden yakıyor lan? Ne oluyor lan? O ses neydi? Ya çık buradan.
Aynen. Şşş.
Hiçbir fikrim yok. Eve de benziyor, mandıraya da benziyor. Onu sikeyim. Ters sallanıyor, şuraya bak. Oğlum. Söndürdük biz ateşi.
Bayağı yanıyor Can.
چه دانم های بسیار،
Biri var, biri var.
چه دانم های نمی.